Bölüm 21. İyilik ve hayırlarda yardımlaşma. İyi, güzel ve Allah'ın yasaklarından sakınma üzerinde yardımlaşın. 5 Maide 2. İnsanların tek sermayesi olan zaman birimine andolsun ki Allah'ın gösterdiği yolda yürümeyen tüm insanlar mutlaka zarardadır. Ancak inanarak doğru dürüst işler yapanlar, birbirlerine haktan gelen gerçekleri ve her türlü sıkıntı ve zorluklara karşı dirençli olmayı tavsiye edenler bu ziyandan kurtulmuşlardır. 103 Asr 1 ila 3. İmam Şafii, Allah ona rahmet etsin, der ki: bazı veya çoğu insanlar bu surenin, Asr suresinin manasını düşünmekten gafildirler. Hadis 179. Ebu Abdurrahman Zeyd İbn Halid el-Cüheni'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah yolunda savaşacak bir mücahidin gerekli teçhizatını hazırlar ve tüm ihtiyaçlarını karşılarsa, gerçekten savaşa gitmiş gibi sevap kazanır. Cihada giden mücahidin arkada bıraktığı ailesine güzelce bakıp ihtiyaçlarını karşılayan kimse de sanki savaşa katılmış gibi sevap kazanır. Hadis 180. Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hüzeyl kabilesinden Lihyan oğulları üzerine bir ordu gönderdi ve şöyle buyurdu: Her iki erkekten biri savaşa katılsın. Kazanılacak sevap ikisi arasında ortaktır. Hadis 181. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine civarındaki Rahva mevkiinde bir deve kervanına rastladı.
Sizler kimlersiniz diye sordu. Onlar da biz Müslümanlarız. Ya sen kimsin diye sordular. Peygamberimiz ben Allah'ın rasulüyüm dedi. İçlerinden bir kadın küçük bir çocuğu kaldırarak bu çocuğun haccı olur mu diye sordu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de evet, senin için de sevap vardır buyurdu. Hadis 182. Ebu Musa el-Eş'ari'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kendisine güvenilen ve harcamaya yetkili kılınan kimse harcaması emredilen şeyleri gönül hoşluğu ile emrolunan kimseye eksiksiz verirse sevap bakımından sadaka veren iki kimseden biridir.